Merhaba. Bugün doğum konusunda en merak edilen konulardan bir tanesi ilaç dışı ağrı kesici uygulamalar nelerdir? Bu konular hakkında sizlere bilgi vereceğim. Aslında bu konu fizyolojik, psikolojik, zihinsel olarak hazırlanma gerektiren bir durum. O yüzden öncelikle gebe okulu eğitimlerine katılarak gebelik sürecini, doğum sürecini öğrenmek ve bu konular hakkında bilgi sahibi olup gebelik süresince uygulamanız gerekiyor. Bu çok geniş kapsamlı bir konu. Öncelikle doğumda ağrı kesici, ilaç dışı uygulamalar, nefes hakkında konuşmak istiyorum. Nefes çok önemli. Bu hayata başlarken ilk nefes, yaşam ve son nefesle bu hayat süresini tamamlıyoruz. O yüzden nefes teknikleri doğumda kullandığımız yöntemlerden öncelikle en birinci teknik. O yüzden gebelik boyunca nefes egzersizlerini, gebe okulu eğitimleri ya da nefes egzersizlerini başka bir şekilde öğrenme ile bunu gebelik süresince uyguladığınız zaman gerçekten doğumda kullanabiliyorsunuz. Ya da doğumhanede gözlemlediğimiz gebelerde aslında süreç kendine bırakıldığında kadınlar bu süreçte vücutlarına ona uygun hareketler yaparak, nefesler çıkartarak, sesler çıkartarak aslında bunları otomatik olarak uyguluyorlar. Ama şimdi karışık, kirli bilgi de çok fazla olduğu için aslında nefes egzersizlerinin de gebelikte öğrenilip uygulatılarak aslında doğum sürecinde de otomatik olarak bunu kullanabiliyorlar. Ya da bazen doğum süreci zorladığı zaman bu desteği eşleri verecekse eşler destek olarak nasıl nefes alacaktı bunları hatırlatarak ya da yavaşlatarak sürece katkıda bulunabiliyorlar. O yüzden nefes egzersizlerini gebe okulu eğitimlerimize katılarak muhakkak öğrenin ya da YouTube videolarımızda doğum sürecinde nasıl nefes almanız gerekiyor teknikler hakkında bilgi verdik. Bunu da izleyebilirsiniz. Diğer ağrı kesici yöntemimiz masajlar. Masajlar çok önemli. Hani cilt bedenimizin büyük bir kısmını kaplıyor. O yüzden bebeklerde bile hani masaj yaptığımızda bir sürü kazanımlar sağlıyor. O yüzden belimiz ağrıdığında eskiden bile hani ebe belimi ovdu ve ağrım geçti deniyor. O yüzden masajlar da çok önemli. Birçok masaj teknikleri var. Bunlarla ilgili de bir video yaptık ama genellikle Sırt, bel ağrısı gebelikle birlikte çok fazla olabilmektedir. O yüzden hani sırta bele nasıl masaj yapılması gerekiyor, bunun öğrenilmesi. Belki de bazen bir topa ihtiyacınız olacak. Doğum valiziniz anne için neler lazım, bu şekilde videomuz var. O yüzden de belimize masaj yapılacaksa bir küçük topu da belki de çantamıza koymamızın faydası olacak. Ya da doğum süreci zorladığı zaman endorfin hormonunu daha fazla nasıl arttırabiliriz? Endorfin masajı nasıl yapılıyordu? Bunları da öğrenerek uygulama süreci olabilir. Gebelikte yapılacak masajlar var. Doğum sürecinde kasılma şiddetliyken yapılacak ya da kasılma aralarında hangi masajlar yapılacak? Bunları öğrendiğiniz zaman gerçekten çok keyifli oluyor ve ağrınızın azalmasına katkıda bulunabiliyor. Diğer bir tekniğimiz aslında aktif doğum hareketleri. Yapılan araştırmalar göstermiş ki aktif doğum hareketleri yapılmaya doğum sürecinde izin verildiğinde hem yer çekiminin etkisiyle birlikte doğum sürecini 1,5 saat kısaltmakta. O yüzden bu egzersizler önemli. Gebelikte doktor tarafından bir kısıtlama yoksa gebeliğe uygun bu aktif doğum hareketlerini ve egzersizlerini yapılmasını istiyoruz. Aynı şekilde pilates topuyla da bu hareketler çok daha rahat yapılabilmektedir. O yüzden bu şekilde hazırlandıysanız doğumhanenizi bir gidin bakın, pilates topu var mı? Ya da kedi egzersizini yaparken kalın bir mat var mı? Bunu doğumhanede kullanabilecek misiniz? Bakın, eğer yoksa anne valizinize hem topunuzu hem matınızı da eklemeniz sizin için iyi olacaktır. Bu süreçte kedi egzersizi, yürüyüş, merdiven inip çıkma, çömelme, pilates topuyla kalça sallama gibi egzersizler, gevşeme gibi egzersizler gerçekten aktif doğum hareketlerinin içinde yer alıyor. Bunları kullanın. Kadınlar da gözlemlendiğinde rahim ağzı tam açık olana kadar doğum sürecinde aktif, hareketli, ayakta dik olmayı tercih etmişler. Bu sürece uygun egzersizler yapılması iyi olur. Ama rahim ağzı tam açık olduktan sonra doğum süreci ve ıkınma başlayacağı için çömelme veya yere yaklaşma hareketleri kadınlarda görülmüş. Bu şekilde sürece uygun olarak aktif doğum hareketlerini hem temel duruşla birlikte uygun egzersizlerle pilates topu ve matla da yapılmasını istiyoruz. Gerçekten de sürece katkısı çok fazla. Şimdi su hakkında bilgi vermek istiyorum. Su uygulamaları sıcak su ve soğuk uygulama olarak ikiye ayrılabilir. Kendimizin bile karnı ağrıdığında aslında üstümüzü örtüp bir tarafa dönüp ayaklarımızı karnımıza çektiğimizde sırtımıza, belimize, bazen de karnımıza sıcak su torbasını bile koyduğumuzda onun rahatlatıcı etkisini görebiliyoruz. Bunu da doğumda kullanabiliriz. O yüzden Herhangi bir kısıtlama yoksa mesela küvete uygun sıcaklıkta 35-36 derece olacak şekliyle aslında küvet banyosuna girilebilir şartlar müsaitse ya da doğum yaptığınız ortamda duş varsa sıcaklığı kontrollü olarak şekliyle o duşla saçları ıslatmayacak şekliyle yine banyoya girebilirsiniz. Hatta biz bazen pilates topunu bile hani duşa alınıp duşun üstünde ileri geri kalça hareketlerini yaparak duşun ve sıcak suyun etkisini kullanabilirsiniz. Ama bazen duş ya da sıcak suyu kullanamama durumu söz konusu olabilir. O zaman yine sıcaklığı kontrollü sıcak su torbaları belinize, kalçanıza koyacak şekliyle ya da kiraz çekirdeği torbaları yine ısıtılmış şekliyle sırtınıza masaj yapılmasına da yarayacak şekliyle hem sıcak uygulamayı da sağlayabilirsiniz. Bu şekilde suda doğum bile olmakta. O yüzden gerçekten uygun sıcaklıktaki sıcak suyun kullanımı çok önemli. Hatta doğumda kesi ya da epizyotomi olmasın diye sıcak ve ıslak uygulamayı öneriyoruz. Duş ya da küvetteyseniz ayrıyetten bir şey yapmanıza gerek yok. Ama bu imkanlar yoksa iki tane havluyu uygun sıcaklıkta ıslatıp perine bölgesine yerleştirip egzersizlerin de bu şekilde yapılmasını istiyoruz. Bu yüzden de önemli oluyor. Sıcak ıslak uygulama olarak da kullanabilirsiniz. Bunu doğumda kesi olmasın diye zaten bir önceki videomuzda da anlattım. Soğuk suyu söyleyecek olabilirsek mesela her yerde doğum yapabilirsiniz. O yüzden hani bir sahra hastanesinde doğum yaparken bir musluk olması ve oradan akan suyla bile bir yüzünüzü yıkasanız, bir ensenizi ferahlatsanız, aynı şekilde bileğinizin iç kısmı, akupunktur noktalarında bile o bile bu süreçte sizin ferahlamanızı sağlayacak. Hatta ağzınızı bile çalkaladığınızda size faydası olabilecektir. Yine su uygulamalarından mesela doğum sürecinde çok bunaldığınız süreçte buzları dondurduğumuz minik kaselerin içine nane yaprakları attığınızda, o donduğunda bu süreçte ağzınızda bile gezdirdiğinizde o bile size ferahlık sağlamış olacak. Yine doğumda ilaç dışı ağrı kesici yöntemlerimizden bir tanesi gevşeme egzersizlerinin yapılması. Gebe okulu eğitimlerinde bu egzersizlerin nasıl yapılacağını öğretiyoruz. O yüzden kendinize uygun müzik, uygun ortamı, olumlama cümlelerinizi hazırlayarak gevşeme egzersizinin de gerçekten hani gebelikte yapıp doğum sürecinde de keyifli kullandığınızı görebiliyoruz. O yüzden de Videolarımızda gevşeme egzersizlerimiz de var. Bunları da olumlama cümleleriyle birlikte kullanabilirsiniz. Aynı şekilde odaklanma hakkında da bilgi vermek istiyorum. O yüzden örnek olarak odaklanmayla ilgili bebeğinizin bir patiği giderken yanınızda, zaten bebek eşyalarınızda hastaneye giderken bebeğinizin çorabı, badisi, hani buna bir odaklanma olabilir ya da duvardaki bir çiçek resmine odaklanma olabilir. Patiye nasıl? Birkaç saat sonra artık benim kollarımda olacaksın şekliyle buna odaklandığımız zaman zaten sürecin daha hızlı ve keyifli geçmesini sağlayabilir. Aynı şekilde odaklanma olarak Fatma Ana eli otu ya da Meryem Ana eli otunu kullanabiliriz. Doğum süreci başladığında suya konulma ve suda açılmayla birlikte rahim ağzının da aynı bu kapalı bir çiçek gibi açılmasının aşamaları şekliyle odaklanmayı kullanabiliriz. Bu da kullandığımız uygulamalardan bir tanesi. Yine kullandığımız uygulamalardan bir tanesi müzik. Müzik kişisel, koku da kişisel. Bizim anıları var. O yüzden bize hangi müzik, hangi koku iyi geliyorsa onu da daha öncesinde gebelik sürecinde kullanarak doğumhanede, doğum sürecinde kullanmamız gerekiyor. Müzikle ilgili tarihte Acemi Şiran aslında doğum yapacaklarda kullanılmış. Şu anda müziğin sesini açtım. O yüzden kendinize iyi geldiğini düşünüyorsanız ney sesi, Acemi Şiran ya da sevdiğiniz müzik neyse bunu kulaklığınıza koyup doğum sürecinde yürüyüşünüzü onunla birlikte yaptığınızda gerçekten sürecin çok daha rahat geçmesini sağlayacaktır. O yüzden tarihe de baktığımızda Acemi Şiran öneriliyor ve doğum sürecinde ağrı kesici uygulamalardan bir tanesi. Vücudumuzda koku, müzik de aslında oksitosin hormonunun daha iyi salgılanmasını sağlayarak bu sürecin daha hızlı, daha ağrısız olarak atlatılmasını sağlıyor. Aynı şekilde aromaterapik yağlar da önemli ama öncesinde hangi yağ hoşunuza gidiyorsa muhakkak onu bulmanız gerekiyor. O yüzden hani bir koku sizde travma yaratıyorsa ama bu koku doğum için iyidir denildiğinde bu süreç size iyi gelmeyecek. O yüzden önce araştırmanızı yapın, hangi koku hoşunuza gidiyor. Ama alternatif olarak mesela lavantayı söyleyebilirim. Yine travma yaratmıyorsa gül kokusu, bunlar da iyidir. O yüzden ben kendimle ilgili turunç kokularını çok seviyorum. Portakal, limon gibi.
Bunlarla nefes çalışmalarınızı yapmadan önce bileklerinizin içine, kulaklarınızın arkasına olacak şekliyle gerçekten hemen ortamı değiştiriyor, enerjisini sizin daha iyi hissedeceğiniz şekliyle yapabiliyor. O yüzden de önemli. Aromaterapik yağları, kokuları da daha önceden hazırladığınızda, kendinize ait doğum sürecinde kullanacağınız çantanızın içine koyduğunuzda nefes egzersizlerinizi de bunlarla yapabilirsiniz. Bunlar da önemli. Şimdi diğer farklı noktalar kasılmanın şiddetini azaltmak için bası noktalarını yönlendirmek. Hani tarihte baktığımızda başı ağrıyan işte anneannelerimiz, babaannelerimiz ne yapmış? Başını böyle sıkıca sarmış. Başı mı ağrıyor yoksa sardığı yerden mi ağrıyor? Bunu çok anlayamıyoruz. Ya da mesela ben hemşireyim, kan alırken kadının işte kolunu sıkardık. Tam iğne girmeden önce bakardım yukarıyı çimdiklemeye başlardı. Ya benim alacağım kan belki o kadar acıtmayacak ama zihin hepsini takip edemiyor. O yüzden önemli. Bunun için önerimiz ne olabilir? Bir kemik tarak, fil dişi tarak ya da bu klasik tarak kasılma şiddetinde kullanırken kasılmalar olduğunda da bu şekilde bastırdığımız zaman direkt olarak ağrıyı burada hissettiğimiz için buranın kasılmanın şiddetini azaltmış oluyoruz. O yüzden önemli. Aynı şekilde bası noktaları ve akupunktur noktaları var. En basitinden iki parmağımızın birleştiği yerde elinizle şu şekilde bastırdığınız zaman bir pul gibi acıyan bir noktayı hissedeceksiniz. Migrende de kullanılan bir yöntemdir. Doğum kasılmalarında da kullanabilir. Nasıl öneriyoruz? Bu noktaları önceden bilin. Eş destekçiniz de bunlara bası yapabilir. Kasılma olduğu zaman bu noktalara hafif bası yapmak, basıyla birlikte diyafram nefesini, tüy nefesini de hani hepsini birlikte yapıyoruz. Hem nefes al hem bası uyguladığımız şekliyle gerçekten rahimin kasılma şiddetini çok daha az hissedebiliyorsunuz. Aynı şekilde akupunktur noktalarına da uygulamalar yapıldığında bunlar da ilaç dışı doğumda ağrı kesici yöntemler kullanabilirsiniz. O yüzden birçok yöntem var. Hazırlandığınız süreçte doğumda bunları gerçekten kullanarak kasılma şiddetini çok daha az hissedebiliyorsunuz. O yüzden hani hayatımıza baktığımızda her şeye hazırlanıyoruz. Her şey için bir çabamız var. Lütfen doğumunuza da hazırlanın. Bu konu hakkında bilgi, eğitim alın, uygulamalarını yapın, doğumda kullanın. Ama öğrenip uygulamadığınız sürece bu konuda eğitim almayandan hiçbir farkınız olmayacak. O yüzden önemli. Kendiniz ve bebeğiniz çok kıymetlisiniz. Lütfen bunlar için böyle güzel şeyler yapın. Biz size her zaman destek oluruz. Keyifli bir eğitimde görüşmek üzere diyorum. İyi günler.